Merhaba arkadaşlar. Bugün size vendor recipe'lerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Path of Exile'da gold olmadığı için NPC'ye bir şey sattığımız zaman bize geriye bir item verir. Ya currency olur, currency shard olur veya belli durumlarda bir ekipman olur. Bu sistemin geneline vendor recipe system deniyor ve bu recipe'lere de vendor recipe deniyor. Çoğunlukla sattığınız şeyler size küçük shardlar verir. Örneğin hemen şurada göstereyim. Random bir map'ten düşürdüğüm bir şey bana birkaç tane shard veriyor. Ama belli durumlarda bu işinize yarayacak bir currency verebilir veya da belli bir item verebilir. Size buradan önemli birkaç taneyi seçip anlatacağım. Öncelikle bunların hepsinin listesini wiki'de bulabilirsiniz. Vendor Recipe System diye bir başlığın altında bunların hepsi var. Tek tek hepsinin ne olduğu yazıyor. Hangi modların kaç shard verdiğine kadar yazıyor. Bu yüzden biraz karışık gelebilir. Ama buradan ben birkaç tane seçip işinize yarayabilecek olanları size anlatacağım. Öncelikle herkesin bildiği bir taneyle başlayalım. Chaos Recipe. Bu yeni başlayan oyunculara genelde önerilir. Currency kasmayı bilmeyenler için. Bir tane full set satarsanız rare item level 60 ile 74 arası olması gerekiyor. Size bir Chaos Orb verir. Eğer bu itemlerin hepsi unidentified ise veya 20 quality ise 2 tane, hem unidentified hem de 20 quality ise de 3 tane Chaos Orb verir. Quality ile uğraşmanızı tavsiye etmem çünkü değmez. Ama unidentified yapmanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü zaten satacağınız için ID'lemeniz çok bir şey değiştirmez. Bu yüzden de bunu unidentified yaparak iki Chaos Orb'u rahatça alabilirsiniz. Nasıl yapacağımıza gelirsek de dediğim gibi bir tane full set olması lazım. Bunun için de şu 4 kombinasyondan biri, yani ya bir tane two-handed ya bir tane one-handed weapon ve bir shield, iki one-handed ya da iki tane shield olması gerekiyor. Yani bunlardan bir tanesi olacak. Onun dışında da kalan slotların hepsinden bir tane. Bir helmet, bir body armor, bir glove, boots, belt, amulet ve iki tane slot olduğu için de iki tane ring gerekiyor. Kontrol etmek için de rahatça karakter ekranından bakabilirsiniz. Yani şu resmi oluşturmanız gerekiyor. Bir silah veya iki tane tek handed'sa helm, glove, boots, belt, amulet, iki ring ve bir body armor tamamlamanız gerekiyor. Bunun başka bir versiyonu da influence itemlarla yapabiliyorsunuz. Hepsi aynı influence olursa bu sattıklarınızın size iki tane Exalt Shard, eğer unidentified ve influence olursa da 4 tane Exalted Shard veriyor. Bu da kullanabileceğiniz bir recipe. Bir başka işinize yarayabilecek recipe de quality recipe'ler. Bunlar quality olan her item için geçerli. Armor, weapon, flask, map ve skill gemler. Bizim daha çok işimize yarayacak olan skill gem ve lig başında da bazen flask kullanabilirsiniz. Bunun için de bir tane 20 quality ya da birden fazla toplamı 40 quality eden item satarsanız geriye bir tane currency item veriyor. Bunu gemlerle hemen size göstereyim.
Şu 3 tane gem'in toplamı 45 yapıyor. 15, 14, 16, evet 45 yapıyor. Bunu sattığım zaman bana bir tane Gem Cutters Prism veriyor. Bunu da map'ten düşürdüğünüz random quality gemleri toplayıp satarak yapabilirsiniz. Ama çok fazla gem sattığınız zaman 2-3 tane verebiliyor. Burada bir durum var, ona dikkat etmeniz gerekir. Birden fazla Gem Cutter Prism için yaparken bunun 40'a bölünebiliyor olması lazım. Yani burada verdiği örnekte 6 tane item var. 19, 13, 15, 9, 17 ve 7. Bunların toplamı 80 ediyor ama 2 tane bu vermiyor. Çünkü bunu 2 tane 40 sete bölemiyoruz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla satıp da düşük almayın. Buna dikkat edin. Onun dışında bu çok kolay bir recipe. Rahatça yapabileceğiniz. Özellikle gemler için labirentte falan çok geliyor quality gemler. Toplayıp satabilirsiniz. Oldukça işinize yarayacaktır. Soketlere gelelim. Bunlar da çoğu kişinin bildiği şeyler. 3 link olan ve her biri farklı olan bir itemde bize bir chromatic veriyor. 6 socket olan bir itemde bize Jewel Orb veriyor 7 tane ve 6 link olanda da Divine Orb veriyor. 6 link'e biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen bu 6 linklerin fiyatı Divine Orb'dan daha yüksek olabiliyor. Özellikle yüksek item level'larda ya da lig başında. Buna dikkat ettikten sonra rahatça satabilirsiniz ama özellikle lig sonlarına doğru random 6 linkler çok fazla para etmiyor. Rahatça satabilirsiniz. Crafting material kısmında da işimize yarayabilecek bazı şeyler var. Chisel recipe çok tavsiye etmiyorum. Fazla uğraştırıyor ve bence değmez. Vaal Orb recipe işinize yarayabilir. 7 tane Vaal Skill Gem'le bir tane Sacrifice Fragment satarsanız Vaal Orb verir. Uber Ezreal'den düşüren unique'lerde Vaal Orb veriyor ama genelde çok daha fazla para ediyor tabi. Sextantlar için bir tanesini 3 tane satarsanız eğer bir üst seviyesini veriyor size. Catalyst'lerde de 3 tane satarsanız bir tane size random veriyor. Bu da aklınızda bulunsun, işinize yarayabilir. Skill Gem kısmında da işinize yarayabilecek bazı şeyler var. Örneğin 20 Quality Skill Gem için bir tane level 20'yi satarsanız bir tane Gem Cutter Prism'de 20 quality olanı geri alırsınız. Bu da şöyle işe yarıyor. Tabi ana skillinizi kullandığınız skill satmak çoğu zaman iyi bir fikir olmuyor. Çünkü level düştüğü için özellikle spellerde çok fazla damage kaybı yaşarsınız. Hatta kullanılamaz hale gelir diyebiliriz. Bu yüzden ikinci weapon setinizde gemler level alırken bunları 20 level olduktan sonra bir tane Gem Cutter Prism'de satabilirsiniz. Böylece bunu 20 quality ve level 1 yapıp tekrar 20 level'a kadar getirmeye çalışabilirsiniz. Bu da Gem Cutter fazla harcamadan 20 quality gem almak için çok iyi bir yöntem. Onun dışında skill gem'in level'ını düşürme var. Bu da bazen örneğin diyelim bir geminiz level atladı. Daha sonra attribute veren bir şeyi çıkardınız ve onu artık kullanamıyorsunuz. Bunu bir önceki level'a getirmek için bir tane Orb of Scouring ile beraber satıyorsunuz. Atıyorum level 15'te 14'e düşürüyor. Orb of Regret'la satarsanız da onun level'ını 1 yapıyor. Direkt olarak sıfırlıyor diyebiliriz.
Block Chance Reduction Support diye bir şeyimiz var. Bu da satılmayan bir gem. Normalde bunu oyun içinde bulamıyorsunuz. Herhangi bir Dexterity Shield'ı 20 quality olan Puncture Gem'le beraber sattığınız zaman size bunu veriyor. Bu normalde işinize yaramayacak bir şey. Ama Hall of Grandmaster map'ini eğer yapmaya çalışıyorsanız oldukça işinize yarayacak bir şeydir. Onun dışında bir de şöyle özel bir recipe'miz var. Mirror Arrow ve Blink Arrow birbirine çok benzeyen bir skill'i birbiriyle de değiştirebiliyorsunuz. Bir tane Orb of Alteration'da satarsanız size bunun diğer haline veriyor. Yani Blink Arrow, Orb of Alteration Mirror Arrow veriyor. Aynı şekilde Blink Arrow almak için de Mirror Arrow ve Orb of Alteration satabilirsiniz. Map'lerde de şöyle bir sistemimiz var. 3 tane aynı map'ten satarsanız bir tier yükseğini alırsınız. Yani şunu hemen göstereyim size. Küçük map'lerime geliyorum. Örneğin Arena map'i diyelim. Arena yazdım. 3 tane aynı tier olan arenayı sattığım zaman bana bir tane tier 5 map verecek. Bir de şöyle bir şey var. Bazen bir map'in üst tier'ında 2 tane map olabiliyor. Onun da farklı vermesini istiyorsanız 3 taneden fazla olacak elinizde ve bunları değiştirerek bakabilirsiniz. Bazen hepsi denk gelmiyor. Hepsi aynıyı verebiliyor. Ama çoğu zaman bir tane değiştirirseniz farklı map'i alabiliyorsunuz. Bu şekilde elinizde fazla olan düşük tier map'leri de yüksek tier'a çevirebilirsiniz. Unique item kısmına gelince burada sadece vendor recipe'lerle alabileceğiniz unique item'lar var. Bunların çoğu çok fazla işinize yaramayacak şeyler, spesifik şeyler. Ama bazıları işinize yarayabilir. Hemen onlardan bahsedeyim. High Respite var örneğin. Bu quiver leveling için oldukça iyi bir quiver. Ve özellikle SSF liglerde oldukça işinize yarayacaktır. Bir tane beyaz Sharktooth Arrow Quiver, özellikle bu base olması gerekiyor. Bir tane Rare Onyx Amulet, en az %1 quality olan Rain of Arrows Gem'i ve bir de Orb of Chance satarak bu quiver'ı elde edebilirsiniz. Altta Kingmaker var. Bu da şu anda popüler olan Spectre build'lerinde Animate Guardian'larda kullanılıyor. Bunu da bir tane Soul Taker ve Heartbreaker'ı Orb of Fusing ile birleştirerek alabilirsiniz. Burada Loreweave var. Bu da oldukça önemli bir vendor recipe. 60 tane Unique Ring satarsanız size bir tane Loreweave veriyor. Bu da özellikle lig başında oldukça pahalı bir item. 2 Exalt'a 3 Exalt'a ile gidebiliyor. Özellikle en sondaki Maximum Resistance roll'u yüksekse. Solaris ve Lunaris iki tane item'ımız var. Biri Dusk Dawn, onu da Shade of Solaris ve Light of Lunaris'i birleştirerek yapabilirsiniz. Oldukça iyi bir staff. Altta Taming'imiz var. Bunu da 3 tane Unique Berek Ring'i birleştirerek yapabilirsiniz. Bunlardan pahalı olanı yanlış hatırlamıyorsam Berek's Respite. Diğer ikisi çok pahalı değil. Taming'de genelde oldukça pahalı bir ring oluyor. 4 tane Agnerod staff'ını satarsanız da farklı farklı yönlere bakan bir tane Winter Square Unique Map'i alıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. 2-3 tanesi bunlardan düşürürseniz bir tane de satın alıp ucuza bir map'i getirebilirsiniz.
Equipment kısmındaki recipe'lerin çoğu önemli değil ama bir tanesi oldukça işimize yarayabilecek bir şey. Bir tane Iron Ring ve bir tane Skill Gem sattığımız zaman bize o gem'in rengine göre bir Resistance ringi veriyor. Yani kırmızıyla satarsak Fire, yeşille Lightning ve maviyle satarsak da Cold Resistance ringi veriyor. Bu da özellikle ilk birkaç act'te kullanabileceğiniz bir şey. Örneğin ben Act 1'in sonlarına doğru eğer Cold Resistance'ım yoksa, bu ringlerden elimde yoksa kesinlikle bu recipe'yi kullanıp iki tane alıyorum, Boss fight'a yüksek Cold Resistance'la girmek için. Buradaki diğer şeyler dediğim gibi çok önemli değil. Ama oyun başlarında eğer belli bir stat'a ihtiyacınız varsa buradaki recipe'lerden uygun bir amulet yapabilirsiniz. İşinize yarayabilir bazen. Flask kısmında da işimize yarayabilecek birkaç şey var. Örneğin iki tane aynı tier Life ve Mana Flask'ı Orb of Fusing ile birleştirip hibrit yapabiliyoruz. 3 tane aynı tier Life, Mana veya Hybrid Flask'ı da aynı şekilde bir tier üstüne geçirebiliyoruz. Eğer SSF'seniz ve bunları da düşünmediyseniz şu flask'lardan da yapmak için 3 tane farklı Resistance Flask'ı ve istediğiniz flask'la alakalı defans moduyla satmanız gerekiyor. Yani Evasion Flask'ı istiyorsanız 3 tane Evasion modlu farklı Resist Flask'ı, Armor istiyorsanız da Armor modlu Resist Flask'ı satarak bunu yapabilirsiniz. Ve son olarak en çok işimize yarayacak kısma geldik. Bu da crafting kısmı. Bu leveling'i oldukça kolaylaştırabilecek bir kısım. Çok işimize yarayabilecek şeyler var. Hemen Movement Speed botlarıyla başlayalım. İlk başta %10 Movement Speed olan bir bot almak için bir tane beyaz bot, Movement Speed Flask'ı ve bir tane Orb of Augment'la %10 Move Speed bir bot alabiliyoruz. Ve istersek bunu da yine aynı şekilde bir hız flask'ı ve bir de Orb of Augment'la %5 yukarısını alabiliyoruz. Bunu %30'a kadar tekrarlayabiliyoruz. Ama dikkat edin, bazen istediği level'ı arttırdığı için onu kullanamayacak hale gelebilirsiniz. Sadece ona dikkat etmeniz gerekiyor. Added Damage modlu bir silah için bir tane silah veya bunu yükseltmek için aynı anda Added Damage olabilir. Orb of Augmentation ve hangi damage tipinden istiyorsanız da onunla alakalı flask. Granite Physical veriyor. Onun dışındaki resistlerde hangi resist veriyorsa onun damage'ını veriyor. Ama atak build'leri için özellikle Physical Damage'da bunun yerine ben yüzdece increase veren şu modu tavsiye ederim. Bu oldukça etkili olacaktır. Bunu da bir silah, bir tane Magic ya da Rare Rustic Sash ve bir de Blacksmith Whetstone'la yapabilirsiniz. Bunu size hemen göstereyim. Bu oldukça dediğim gibi işinize yarayacak ve kullanabileceğiniz bir şey. Bir tane silahı Whetstone ve Rustic Sash ile sattığımız zaman bize böyle bir yüksek physical damage halini veriyor. Bunu da crafting bench'i daha da arttırmak için Regal Orb'la bir tık yukarısına çıkarabilirsiniz. Yani bunu Regal'la Rare yapıp üstüne bir de siz artı physical damage veya attack speed ekleyip bunun DPS'ini oldukça arttırabilirsiniz. Attack builder için bu gerçekten çok önemli bir recipe ve silahınız kötü gelmeye başladığı zaman bunu kullanarak çok daha güzel bir silah elde edebilirsiniz. Caster builder için de aynı şekilde spell'lere damage eklemek için bir recipe mevcut. Burada Magic bir Scepter, Wand veya Rune Dagger, bir Orb of Alteration ve artık hangi damage type'ını istiyorsanız onun ringiyle yapabiliyorsunuz. Yani yine Fire için Ruby, Lightning için Topaz ve Cold için de Sapphire Ring yapabilirsiniz. Yine yüzdece increased physical damage'ın da spell'ler için olan versiyonu var. Spell damage veren. Ama bunda da tam tersi added damage olanı daha çok tavsiye ederim. Bu genelde daha çok damage verir. Summoner'lar için de şöyle bir vendor recipe'miz mevcut. Artı level of minion gems in this item. Bunda da bir Magic Helmet, Orb of Alteration ve of Animation suffix olan bir Life Flask'la yapabilirsiniz. Of Animation'da Life Flask'larda olan belli bir life'ı minionlara veren bir mod. Bunu zaten görürseniz tanırsınız. Bunlarla da artı bir level of Socketed Gems helmet yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Siz de kullandığınız veya önerdiğiniz bir vendor recipe varsa alt yorumlara yazabilirsiniz. Veya kaçırdığım bir şey varsa oraya yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.